Merhaba. Eis Yayınları 3. kitap logaritmanın son föyü olan 5. föyde birlikteyiz. Bu föyde üstel ve logaritmalı eşitsizlikleri inceleyerek başlayacağız. Önce üstel eşitsizliklere bir bakalım. Şimdi üstel eşitsizlikler dediğimiz eşitsizliğin her iki tarafında üslü ifadeler göreceğiz. Tabanlarının aynı olması durumunda üslerinin değişken içerdiği eşitsizlikler inceleyeceğiz. Peki bu eşitsizliklerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Eğer taban birden büyükse, birden büyük sayıların kuvveti büyüdükçe değeri de büyüyeceği için soruda verilen eşitsizliğin yönü ile üslerin arasındaki, kuvvetlerin arasındaki eşitsizliğin yönü aynı olacaktır. Ne zaman taban birden büyük iken. Eğer taban 0 ile 1 arasındaysa, 0 ile 1 arasındaki sayıların kuvvetleri büyüdükçe değerleri küçülüyor. O zaman ne yapmamız lazım? Eşitsizlikte arada verilen yönü üslerin arasında yazarken ters çevirerek ifade etmemiz gerekiyor. Örnek 1. İlk önce verilen üslü ifadeleri şöyle bir düzenleyelim. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2 diye yazalım. 2 üzeri x artı 2. Yanında da eksi 2 üzeri x var. Büyüktür 24 diyor. Şimdi 2'nin karesi 4. Yani 4 tane 2 üzeri x'ten bir tane 2 üzeri x çıkarsa ne kalır elimizde? 3 tane 2 üzeri x kalır. Bu da neymiş? 24'ten daha büyükmüş. O zaman şu 3 ile 24'ü sadeleştirecek olursak 24'ü 3'e böldük 8. 2 üzeri x sayısının 8'den daha büyük olması gerekiyor. 8 sayısı yerine de 2'nin küpü yazacak olursak taban 1'den büyük iken eşitsizliğin yönü ile üslerin arasındaki eşitsizliğin yönü aynı olacak. O zaman x'in 3'ten büyük olması gerekiyor. Bunu bir çözüm kümesi olarak nasıl ifade ederiz? 3'ten büyük nereye kadar? Sonsuza kadar diye yazabiliriz. İkinci örneğimizdeki üstel eşitsizlikte dikkatimizi ilk şu çekiyor. Tabanlar aynı değil ama aynı hale getirilebilir. Şimdi ya 2 bölü 5'i 5 bölü 2 diye yazıp karşı tarafı da 25 bölü 4'ü 5 bölü 2'nin karesi diye yazacağız. Ya da 25 bölü 4'ü 2 bölü 5'in eksi ikinci kuvveti olarak yazacağız. İlk önce bunu yapalım. Yani 25 bölü 4 gördüğümüz yere biz 2 bölü 5'in eksi ikinci kuvveti desek. O zaman biz bu eşitsizliği şöyle yazabiliriz. 2 bölü 5'in zaten soruda vardı. X kare eksi x'inci kuvvetiydi. Büyük eşit. Burayı da 2 bölü 5'in. Şimdi ne yapıyorum? Eksi 2 ile üslü sayının üstünü çarpıyorum. Yani burası şu hale geldi. 2 eksi 2x oldu. Şimdi tabanların 0 ile 1 arasında olduğuna şimdi de dikkatimi çekiyorum. Madem ki 0 ile 1 arasında, o zaman ben üsler arasındaki eşitsizliği yazarken x kare eksi x ne diyeceğim? Küçük eşittir.
2 eksi 2x. Peki bunu da şöyle tamamlayalım. Hepsini sol tarafa atacak olursak o zaman x kare eksi 2x karşı tarafa geçti artı x oldu. Artı 2 karşı tarafa geçti eksi 2 oldu. Küçük eşit 0. İkinci dereceden bir eşitsizliğimiz var. Hemen şöyle bir çarpanlarını ayırıp köklerine bakalım. Artı eksi diyelim. Eğer bunları sıfıra eşitleyecek olursak köklerden bir tanesi eksi 2 diye gelecek. Köklerden diğeri de 1 diye gelecek. O zaman biz hemen tablomuzu şöyle oluşturalım. En küçük sayımız eksi 2, daha büyük sayımız 1. Buraya boncuklarımızı takalım. Bunlar köklerimiz ve içlerini dolduruyorum çünkü soruda eşitlik var. Şimdi diyorum ki en büyük dereceli terimin işareti artı, kökten geçti eksi, kökten geçti artı ve soru bizden küçük eşit 0 dediği için eksileri istiyor. O halde çözüm kümemizde kapalı aralık köşeli parantezle eksi 2 1'dir diyoruz. Üçüncü örneğimizde şunu görüyoruz. 2 üzeri x sayısının karesi 4 üzeri x olduğuna göre bu ikinci dereceden bir eşitsizlik. İlk önce şu 4 üzeri x eksi 11 tane 2 üzeri x artı 24'ü 0 yapan sayıları bir bulalım. Şimdi şurayı biz 2 üzeri x, 2 üzeri x diye çarpanlarını ayırsak, buraya da 8 ve 3 desek, işaretleri eksi eksi verdiğimizde buradan kökleri bulabileceğiz. Birinci ifadeden 2 üzeri x eşittir 8 gelir. Buradan da x'in 3 olduğunu görebiliriz. İkinci ifadeden 2 üzeri x eşittir 3 gelir. 2'nin tam bir kuvveti 3 değil. O yüzden logaritmaya geçiyorum. X eşittir ne diyorduk? Logaritma 2 tabanında 3 diye yazabiliriz. Şimdi bu ikinci dereceden bir eşitsizlik olduğuna göre tablosunu yapmamız gerekir. Burada 2'nin hangi kuvveti 8, 2'nin hangi kuvveti 3 diye düşünecek olursak 3 daha küçük bir sayı. 2'nin hangi kuvveti 3'tür? O zaman 2 tabanında 3 daha küçük bir sayı. 2'nin hangi kuvveti 8'dir? 3. kuvveti. O zaman 3 daha büyük bir kök. Şöyle dizdik. Şimdi bakıyoruz soruda eşitlik de var. O zaman buraya takacağımız boncukların içlerini de dolduruyoruz. Sıfırlarımız bunlar çözüm kümesine dahil. Şimdi burada en büyük dereceli terim 4 üzeri x işareti de artı, en sağ artıyı yazdık. Kökten geçti eksi, kökten geçti artı dedik. Soru bizden ne istiyordu? Sıfırdan küçük yerleri istiyordu. O zaman çözüm aralığımızın şurası olması gerekiyor. Çözüm kümemiz o zaman kapalı parantez, köşeli parantez, logaritma 2 tabanında 3 ve 3 sayısı olacaktır.
Logaritmalı eşitsizliklerde dikkat etmemiz gereken önemli bir durum var. Şimdi eğer logaritmalı eşitsizliğin tabanı birden büyük ise sol taraf sağ taraftan büyük iken içi de daha büyük olmalı. Yani eşitsizliğin yönü aynı kalmalıdır. Burada ikinci bir dikkat edeceğimiz şey, logaritmanın tanımlı olması için mutlak surette ne olması gerekiyordu? İçlerinin sıfırdan büyük olması gerekiyor. Bunu en sona bıraktığımızda soruyu çözerken unutma ihtimalimiz var. O yüzden ilk başta başında logaritma gördüğüm her şeye sıfırdan büyük demeliyim. Sonra tabana dikkat edeceğim. Taban birden büyük ise büyük tarafın içi de daha büyüktür diyerek sorumuzu çözmeye başlayacağız. Dördüncü örneğimizde bir logaritmalı eşitsizlik var. İlk başta bakıyorum her iki tarafta da taban 5 diye verilmiş. Eşitsizlik kurallarını direkt uygulayabilirim. Önce ne yapacaktık? Başında logaritma gördüğümüz her şey sıfırdan büyük olacak diyecektik. O zaman ilk hamlemiz 2x eksi 5 büyüktür 0 diyoruz. Ve diğer logaritma gördüğümüz başında 10 eksi x sıfırdan büyüktür diyoruz. Burada 5'i karşı tarafa atar. X'in katsayısı 2'ye de bölersek x 5 bölü 2'den büyük ve aynı zamanda x sayısı 10'dan küçük olacakmış. Bu bir köşede dursun. Şimdi şuna dikkat ediyoruz. Eğer logaritmik eşitsizliklerde taban birden büyük bir sayıysa eşitsizliğin yönü de aynı bırakılıyordu. Yani hemen şuradaki içi yazdık. 2x eksi 5. Şuradaki logaritma fonksiyonu içerisindeki 10 eksi x'i yazdık. Ve şuna dikkat ediyoruz şimdi. Eşitsizliğimizin yönü aynı kalıyor. Neden? Çünkü tabanlarımız birden büyük. Şimdi bunu da yaptıktan sonra gerisi eksi x'i sol tarafa alırsak 3x, eksi 5'i karşı tarafa alırsak 15, her iki tarafı 3'e bölersek x buradan ne geldi? 15 bölü 3, 5'ten büyük ve eşit geldi. Şimdi şunlara dikkat edeceğiz. X 5'ten büyük ve eşit, x 5 bölü 2'den büyük, x 10'dan küçük. Hepsinin kesişimini arkadaşlar bir araya getirerek çözüm kümemizi yazmamız gerekiyor. Şimdi 5 bölü 2, 2,5, 5'ten büyük sayılar. O zaman aralığımız 5'ten büyük sayılarla başlayacak. Bir de nerede sonlanacak? 10'dan küçük dediğine göre şuraya 10'u koyup yuvarlak paranteziyle bitirdik. O zaman çözüm kümemiz 5 kapalı 10 açık aralığıdır. Beşinci örneğimizde yine logaritmalı bir eşitsizlik var. Önce ilk yapacağımız şey ne olacaktı? Başında logaritma gördüğümüz ifade sıfırdan büyük olacak demiştik. Bir köşede ilk önce bunu yazalım. 3 eksi x büyüktür 0. Yani buradan da 3'ten daha küçük x'ler olacak çözüm kümemizde.
Sonra gelelim şu kısma. Burayı iki şekilde düşünebilirsiniz. Ya dersiniz ki logaritmanın içerisindeki ifade 3 eksi x, sonra logaritmanın tabanına baktınız. Taban 6, yani birden büyük. Taban birden büyük ise sorudaki eşitsizliğin yönü aynen kalacak. Aynı şekilde yazdık. Karşı taraftaki sayı 1'di. Yani 6 üzeri 1 diye bunu yazabiliriz. Buradan ne gelecektir? 6'yı karşı tarafa atarsak eksi 3, x'i karşı tarafa atarsak x deriz. Yani x'lerin eksi 3'ten büyük ve eşit olması gerektiğini bulabiliriz. Şimdi alternatif bir durumda şu olabilirdi. Diyebilirdiniz ki burada logaritma 6 tabanında 3 eksi x küçük eşittir. Şimdi 1 yerine 6 tabanında ne yazabilirsiniz? Logaritma 6 tabanında 6 yazabilirsiniz. Sonrasında da şöyle bakarsınız, her iki tarafın başında aynı tabanda logaritma var. O zaman bunları attım. Yani 3 eksi x sayısı küçük eşittir 6. Buradan yine aynı şekilde x'i eksi 3'ten büyük diye bulurdunuz. Yani burası da alternatif bir yaklaşım olabilir. Hangisini tercih ederseniz. Şimdi biz çözümümüze devam edelim. Ne demiştik? X 3'ten küçük olacak. X eksi 3'ten büyük eşit olacak. O zaman çözüm kümemizi yazarken eksi 3'ü alttan, 3'ü de üstten şöyle yazalım. 3 açık. Çözüm kümemizi bu şekilde ifade etmiş oluruz. Altıncı örneğimize geldiğimizde yine ilk başta klasik hamlemizle başlıyoruz. Başında logaritma gördüğümüz her şey sıfırdan büyük olmalıdır diyoruz. O zaman x artı 3 sıfırdan büyük. Bir de ne diyoruz? X eksi 3 sıfırdan büyük diyoruz. Yani x sayısı eksi 3'ten büyük, x sayısı 3'ten büyük. Bunların kesişimlerini alarak çözüm kümesini yazacağıma göre şu an x'ler 3'ten büyüktür ifadesi köşede bir dursun. Sonra ikinci dikkat ettiğim şey şu. Elimizde bizim tabanları aynı olan iki tane logaritmik ifadenin toplamı var. O zaman burayı nasıl yazabiliriz hemen? Logaritma 4 tabanında içlerini çarpalım. X artı 3 ile x eksi 3'ün çarpımı karşı tarafta da küçük eşittir 2 yazıyor. Bu arada x artı 3, x eksi 3 bu nedir? 2 kare farkı. O zaman buraya x kare eksi 9 yazalım. Başında logaritma 4 tabanı var. Küçük eşittir 2 diyor. Şimdi logaritmanın tanımını kullanarak diyelim ki x kare eksi 9 dediğim ifade. Sonra tabana bakıyorum. Tabanımız birden büyük. Birden büyük olduğu zaman eşitsizliğimizin yönü aynı kalıyordu. O zaman buraya aynı yönü yazdık. Küçük eşittir yazdık. Karşı tarafa da ne yapıyorum? Taban üstü karşı taraf 4'ün karesi diye yazdık. Yani şöyle yandan devam edelim. X kare eksi 9 küçük eşittir 16. 9'u da karşı tarafa atarsak x kare küçük eşittir 25. Her iki tarafın karekökünü alırsak Buradan harfli ifadenin karesinin karekökü mutlak değerle çıkardı. X kare x diye çıktı kökten, mutlak değer x diye. Küçük eşittir 25'in karekökü de 5. Bu mutlak değerli eşitsizliği de nasıl çözeriz? Eksi 5 ile artı 5'in arasına sorudaki eşitsizliğin aynısını yazarak x'i ortaya yerleştiririz. Şimdi burası sorudaki eşitsizlikten geldi. Burası da arkadaşlar logaritmanın tabanından geldi. X'inin ortak olarak sağladığı kısma bir bakmam lazım. X'in ortak sağladığı kısım nedir? Çözüm kümesini yazacak olursak 3'ten daha büyük olacaktır x'ler ve nereden küçüktür arkadaşlar? 5'ten küçük ve 5'te eşitlik var çünkü soruda eşitlik vardı. Şimdi soru x'in alabileceği birbirinden farklı tam sayı değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. O zaman buradaki tam sayı değerleri şöyle bir görelim. 3'ten büyük kim var? 4 var. 4'ten büyük kim var? 5 var. 5'te eşitlik var. Daha fazlasını yazamıyoruz. O zaman bunların toplamını sorduğu için yanıtımız da 9 olacaktır. Yedinci sorumuz basit görüntüsüne rağmen dikkatli olunması gereken bir soru. Şimdi yine klasik. Önce ne diyorum? Başında logaritma gördüğüm her şey sıfırdan büyük olmalı. Şunu yazıyorum. Burada 2x artı 3 bölü 3x eksi 1 ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Kesirli bir eşitsizlik, dolayısıyla tablosuna ihtiyacımız olacaktır. Bunun köklerine bir bakalım. Köklerinden bir tanesi eksi 3 bölü 2, köklerinden bir tanesi x eşittir 1 bölü 3. Bu şimdilik dursun. Bir de logaritmalı eşitsizliğimizi hemen bir çözelim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Logaritmanın içerisindeki ifadeyi ilk önce yazıyoruz. 2x artı 3 bölü 3x eksi 1. Ne yapıyorum? Tabana bakıyorum. Taban nedir burada? 4, yani birden büyük bir sayı. O zaman eşitsizliğimizin yönü aynı kalacak. Şuradaki eşitsizliği aynı yönde yazıyorum. Küçüktür diyorum. Nasıl tamamlıyorum? Taban üzeri karşıdaki 0 dedim. Yani 4 üzeri 0, 1. Şimdi eşitsizliklerin bir tarafının hep ne olması gerekiyordu? 0 olması gerekiyordu. O zaman bu bir karşı tarafa alalım. 2x artı 3 bölü 3x eksi 1 eksi 1 küçüktür 0 oldu. Payda eşitlersek buradan 2x artı 3 eksi 3x artı 1 bölü 3x eksi 1 küçük 0 oldu. Buna da son halini verecek olursak 3 1 daha 4, yani yukarıda bir 4'ümüz var. X'ten 3x çıktı. Eksi x'imiz var. Küçüktür 3x eksi 1. Şimdi diğer bir eşitsizliğimiz de bu. Yani sorumuzda iki tane eşitsizlik var. O zaman bu bir eşitsizlik sistemi sorusu. Hemen payı 0 yapan sayı kaç? 4. Paydayı 0 yapan sayı kaçtır? Burası yine 1 bölü 3'tür. O zaman şimdi bir tablo yapıyoruz. Yapacağımız tabloya iki tane satır açacağız. Bu satırlardan bir tanesi şuna 1 diyelim. 1 numaralı eşitsizliğe ait olsun.
Diğer eşitsizliğimize de 2 diyelim. Şuna da 2 numaralı eşitsizlik. Şimdi elimizdeki en küçük sayı eksi 3 bölü 2. Daha büyüğü 1 bölü 3, en büyüğü de 4 diye geldi. Şunları şöyle yerleştirdik. Birinci eşitsizliğimizde 1 bölü 3 sayısı paydadan gelmişti. Şöyle çift çizgiyle gösterelim. Kökü de neydi? Eksi 3 bölü 2 idi. Şuraya bir boncuk taktık. Sıfırlayan sayılar buraya yazdık. Soruda eşitlik olmadığı için içlerini doldurmadık. İkinci eşitsizliğimizin de paydasından 1 bölü 3 kök olarak geldi. Bir de 4 sayısı kök olarak geldi. Bunları yerleştirdik. Şimdi birinci eşitsizliğimizde x'lerin işaretleri artı olduğuna göre pay ve payda da o zaman en sağ artıyı yazıyorum. Köke kadar kökten geçtim eksi, kökten geçtim artı dedim. Şimdi bu eşitsizlikte soru bizden sıfırdan büyük kısmı istiyordu. Yani sıfırdan büyük kısımlar deyince şuraları şöyle çözüm kümesi olarak alabiliriz. Geldik ikinci eşitsizliğimize. İkinci eşitsizliğimizde x'imizin işareti burada bir eksi, buradaki x'in işareti artı olduğuna göre bunların çarpımlarını en sağ eksi diye yazdım. Kökten geçti artı, kökten geçti eksi olarak devam etti. Bunun da sıfırdan küçük kısımlarını çözüm kümesi olarak istiyorduk. Sıfırdan küçük olan yerler eksi yerler. O zaman şurayı eksi yerleri şöyle taradığımızda bakıyoruz her ikisinin ortak olarak alt alta geldiği kısımlar çözümümüzü oluşturacak. Bunları da şöyle yazabiliriz. <clears throat> Eksi sonsuzdan eksi 3 bölü 2'ye birleşim 4'ten artı sonsuza diye eşitsizliğimizi ifade edebiliriz. 8. örneğimiz 2010 yılında LYS sınavında sorulmuş. Yine ilk önce nasıl başlıyoruz? Başında logaritma gördüğümüz her şey sıfırdan büyük olmalı demiştik. O zaman ilk yazacağımız şey x eksi 5 büyüktür 0, yani x'lerin bir 5'ten büyük olduğu koşulu köşede dursun. Sonra logaritmanın içerisindeki ifadeyi yazıyorum. X eksi 5. Tabana bakıyorum. Tabanımız burada 2, yani birden büyük bir sayı. Birden büyük olduğuna göre ne yapıyorum? Eşitsizliklerin yönü soruda aynı kalacak diyorum. Eşitsizliklerin yönünü aynen yazıyorum. Sonrası kolay. Ne yapıyorum? Sağ tarafa 2 üzeri 2'yi yazıyorum. Sol tarafa da 2 üzeri 0'ı yazıyorum. Yani burası 1 küçük eşittir x eksi 5 küçük eşittir 4 geldi. Eşitsizliğin her tarafına 5 eklersek 6 küçük eşittir x küçük eşittir 9 geldi. Kaç tane x tam sayısı vardır diyor. Buradaki en küçük sayımız arkadaşlar 6 olabiliyor. Bir de şuna da dikkat ediyorum. X 5'ten büyük olacak diyordu. O zaman herhangi bir problemimiz yok. En küçük 6, daha sonra 7, daha sonra 8, en sonra da 9'u yazabiliriz. Burada 4 tane arkadaşlar tam sayı vardır.
Logaritmalı eşitsizliklerin ikinci koşuluna bakacağız. Eğer buradaki tabanımız 0 ile 1 arasındaysa, 0 ile 1 arasındaki sayılarda kuvvet büyüdükçe değer küçülüyordu. O yüzden şuna dikkat edelim. Logaritmalı eşitsizliklerden büyük olanın içinin daha küçük olması gerekir. Yani burada dikkat edeceğimiz şey, eğer logaritmalı ifademiz, dikkat edin, sol taraf daha büyük iken içlerine baktığımızda içlerinde büyük olanın içi daha küçük kalacak. Tabii ki unutmamamız gereken bütün logaritmalı eşitsizliklerdeki ortak koşul, başında logaritma gördüğümüz her şey sıfırdan büyük olmalıdır. Bunların hepsinin ortak kısmı kesişimi çözüm kümesini bulmamızı sağlayacak. Dokuzuncu örneğimizde yine ilk önce ne yapıyoruz? Başında logaritma gördüğümüz kısım x eksi 2'dir. X eksi 2 sıfırdan büyük olmalı ki logaritma tanımlı olsun. Buradan x'lerin 2'den büyük olduğu bilgisi köşede duruyor. Sonra dikkat edeceğimiz şey yine logaritmanın tanımından dolayı diyorum ki başında logaritma gördüğüm kısım x eksi 2. O yüzden x eksi 2'yi yazıyorum. Sonra tabana bakıyorum. Burada tabanımız bizim 1 bölü 3. 1 bölü 3 0 ile 1 arasında bir sayı olduğu için diyorum ki sorudaki eşitsizliği alıyorum, yönünü değiştirerek yazıyorum. Yani küçüktür diye yazıyorum. Sonrasında yapacağımız şey tabanı yazıyorum 1 bölü 3, üzerine de karşıdaki sayı eksi 2'yi yerleştiriyorum. Bu da ne demektir? X eksi 2 küçüktür. 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti ne olur? 9 olur. Buradan da x sayısı küçüktür 11 bulduk. Soru x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değer var diyor. Yani 2'den büyük olmalı x'ler şuradaki koşuldan dolayı, 11'den de küçük olmalı buradaki koşuldan dolayı. Buradaki tam sayılara bir bakalım. 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var, 8 var, 9 ve 10. Aralık geniş olsa terim sayısı son terim eksi ilk terim. Böyle artış miktarı artı birden de yaparsınız. Burada saydığımızda 8 tane arkadaşlar tam sayı değer olduğunu görüyoruz. 10. örneğimizde yine başında logaritma gördüğüm x eksi 1 sıfırdan büyüktür diyerek başlıyorum. X eksi 1 büyüktür 0, yani x'ler 1'den daha büyük olmalıdır. Çözüm kümemizde buna dikkat edeceğiz. Sonra ikinci yapacağımız şey şu. Başındaki logaritma kısmını atacak olursak elimizde x eksi 1 var. Sonra sorudaki arkadaşlar tabana bakıyoruz. Taban sayısı 1 bölü 2, yani 0 ile 1 arasında. Bunun manası eşitsizliklerin yönü değişecektir. O zaman bu eşitsizliklerin yönlerini değiştirerek küçük olanı büyük, küçük eşit olanı büyük eşit diye yazıyorum. Sonra ne yapıyorum? Tabanı yazıyorum 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin üzerine karşı taraftaki sayı kaçtı? Eksi 3, eksi 3'ü yazdım. Yine tabanı yazıyorum 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin üzerine karşı taraftaki sayı kaç? Eksi 1, bunu yazdım.
Yani devam edersek 1 bölü 2'nin eksi 3. kuvveti ne olur? 8 olur. Burada da x eksi 1 yazıyor. Soruda eşitlik var. 1 bölü 2'nin eksi 1. kuvveti de 2 diye geldi. Her tarafa 1 eklersek o zaman burası 9 küçüktür. Hoppa. Büyüktür. X büyük eşittir 3 diye yazabiliriz. Şimdi bu sorudaki eşitsizliğin çözüm kümesi, bir de logaritmanın sağlanması için, tanımlı olması için x'lerin büyük olması gerekiyordu birden. Zaten 3'ten büyük eşit olanlar bunu sağlayacak. O zaman çözüm kümemizi nasıl yazarız? Köşeli parantez 3, yuvarlak parantez 9 şeklinde ifade edebiliriz. 11. örneğimizde dikkatli olmamız gereken bir şey var. Ne diyorduk? Başında logaritma gördüğüm her ifade sıfırdan büyük olmalıdır diyorduk. Burada tamam x eksi 5'in başında logaritma var. O yüzden diyorum ki x eksi 5 sıfırdan büyük olmalı. Yani x sayısı 5'ten büyük olmalıdır dedim. Ama burada dikkatli olmam gereken bir şey daha var. Çünkü başında logaritma gördüğüm bir ifade daha var. Başında logaritma gördüğüm ifade, dikkat ediniz, logaritma 4 tabanında x eksi 5. Bunun da başında logaritma olduğuna göre o zaman diyorum ki logaritma 4 tabanında x eksi 5 de sıfırdan büyük olmalı. Çünkü bu ifadenin de logaritması alınacakmış. Neydi? Sıfırdan büyük ifadelerin logaritması alınabiliyordu. O zaman soru içerisinde soru çıktı karşımıza. Hemen geçiyoruz. Ne diyoruz? X eksi 5 diyoruz. Tabana bakıyoruz. Tabanımız 4, yani 1'den büyük. O zaman sorudaki eşitsizliği aynı yönlü olarak alıyoruz, kullanıyoruz. Ve diyoruz ki buradan da taban 4, üzerine de 0'ı yazdık. Yani 4 üzeri 0 1 olduğuna göre eksi 5'i karşı tarafa atarsak x'ler 6'dan büyük olmalıymış. Bunu bir köşeye yazdık. X'ler 5'ten büyük olacaktı. Zaten 6'dan büyük sayılar 5'ten büyüktür. Yani elimde şu an x'lerin 6'dan büyük olduğu bilgisi var. Şimdi geçelim sorumuzun eşitsizliğini incelemeye. Ne diyorum? Logaritmanın içerisindeki ifadeyi bir aynen yazıyorum. Logaritma 4 tabanında x eksi 5'i yazdım. Sonra sorudaki tabana dikkat ediyorum. Sorudaki tabanımız ne burada? 1 bölü 2. 1 bölü 2 sayısı 0 ile 1 arasında. O yüzden sorudaki eşitsizliğin yönünü tersine çevirmem lazım. Taban 0 ile 1 arasında olduğu zaman eşitsizliklerin yönleri değişiyordu. Buraya da ne diyoruz? Küçük eşitti. Biz bunu büyük eşit diye yazıyoruz. Sonrasında da tabanımız kaçtı? 1 bölü 2'yi yazdık. 1 bölü 2'nin üzerine de karşı taraftaki sayıyı 0'ı kondurduk. Şimdi burayı bir devam ettirelim. Ne diyeceğiz? Logaritmanın içerisindeki ifade x eksi 5'i yazacağım. Sonra logaritmanın tabanına bakıyorum. Logaritmanın tabanı nedir burada? 4 sayısı. Peki 4 sayısı birden büyük olduğuna göre o zaman sorudaki eşitsizliğin yönünü aynen kullanıyorum. Diyorum ki buraya büyük eşittir. Sonrasında da taban 4. Karşıdaki sayı da zaten neye eşitti? 1'e eşitti. 4 üzeri 1 diye yazdım.
Buradan da 5'i karşı tarafa atarsak 5, 4 daha 9, yani x'ler 9'dan büyük ve eşitmiş dedik. Peki bir de ne vardı elimizde? X'lerin 6'dan büyük olması bilgisi vardı. 9'dan büyük olan sayılar zaten 6'dan da büyüktür. O zaman biz çözüm kümemizi yazarken 9 dahil sorudan geldi eşitlik köşeli parantezi koyduk. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Bursa doğru cevabımız.